E şimdi baktığımızda özellikle gümrük vergileri geri gelebilir mi sorusu var. Ee, Ukrayna Savaşı'nda hala bir çözüm yok. Altın fiyatları bizde piyasalar kapalıydı ama yeni haftaya yükselişle başladı. Neler oluyor? Piyasa, finansal piyasalar uzmanı değerli bir yayın konuğumuz Mustafa Aşkın bizlerle birlikte. Sayın Aşkın, Sabah Ajansı'na hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın, <clears throat> iyi yayınlar, teşekkür ederim.
E, tabii herkesin kafasındaki soruyla başlamak istiyorum. Altın. Geçtiğimiz hafta çok hızlı düşüşlerle aslında haftayı tamamlamıştık. Dün biraz yukarı yönlü harekette bulundu ama altında yön ne olacak sizce? Neyi fiyatlıyor şu an altın?
Ee, esasında altında tabii e, Trump'ın yarattığı belirsizliğin fiyatlanmasının önemli bir rolü vardı. Özellikle ons fiyatının üç bin beş yüz dolarlara çıktığı zaman da e, Trump'ın gümrük vergileri ve buna bağlı uyguladığı politikalar etkilemişti son e, düzlükte yukarı çıkmasındaki potansiyeli. Fakat <clears throat> ardından bir satış dalgası geldi. Bu da normal karşılanmalı ki bunun temel motivasyonu da bir düzeltme hareketi. üç bin yüz elli üç bin iki yüz dolarlar seviyesinde, ons dolarlar seviyesinde bu düzeltme hareketini yaptı. Fakat halihazırda e, Trump'ın sık sık yaptığı U dönüşler ve biraz önce sizin haberlerde verdiğiniz gibi ticaret anlaşmalarının henüz sonuçlanmamış olması, Ukrayna-Rusya savaşının devam ediyor olması, işte Orta Doğu'daki gerginliklerin hala devam ediyor olması altının daha aşağı fiyatlara gelmesini engelliyor. Muhtemelen üç bin yüz elli iki yüz bandı ons fiyatı olarak destek ve alım seviyesi gibi görünüyor. Halihazırda merkez bankalarının da ciddi derecede alım yaptığı bir süreci yaşıyoruz. E, bu yıl içinde geçen yılki kadar hızlı hareket etmese bile üç bin altı yüz elli yedi yüz ons dolar fiyatları görebileceğini rahatlıkla ifade edebiliriz. E, bir tür e, rahatsızlıklardan ve belirsizliklerden beslenen güvenli liman anlayışı altında devam ediyor.
E, dün aslında bültenlerimizde ekranlara getirmiştik. Bir Japonya konusu var. Japonya Başbakanı'ndan gelen bir açıklama. E, ülke Yunanistan'dan daha kötü durumda ifadesi. Piyasalarda bir Japonya endişesi var mı sizce?
E, Japonya'nın kendine ait ekonomik sorunları var ama bu ekonomik sorunlar şu andaki dünya düzleminden biraz daha farklı.
Hı hı.
doksanlı yılların başından itibaren deflasyonist bir ortama girmişlerdi. Bunun yarattığı bir fiyat düşüşü ve ekonomik de <clears throat> dengesizlik söz konusuydu. Ardından özellikle pandemi sonrası enflasyonist eğilime döndüler. E, fakat e, ihracat ve büyüme rakamlarında baktığınızda eski temposunda değil, borçlulukları da devlet olarak çok yüksek. E, dolayısıyla bunları yönetmesi gerekiyor ama e, Japon ekonomisinde bu az önce ifade ettiğim sorunlar uzunca bir süredir var.
Hı hı.
E, büyük bir risk taşımasa bile netice itibariyle dikkat edilmesi gereken bir ülke.
Evet, e, gelelim tabii borsalara. Tabii bugün Borsa İstanbul'da yeniden işlemlere başlayacak. E, borsalarda aslında dalgalı seyir var. O ticaret, ek gün ticaret savaşı ile birlikte. Bugün Borsa İstanbul'da ya da bu hafta itibariyle Borsa İstanbul'da nasıl bir performans bekliyorsunuz?
E, Geçtiğimiz hafta gelen olumlu haberler vardı. İşte e, ba- e, özellikle Türkiye'nin içinden ve uz- o, e, yakın jeopolitik bölgelerden gelen. Fakat bunu tam anlamıyla fiyatlayamadı. E, bir para girişi eksikliği var borsamızda. Bir de ne yazık ki hem yerli hem yabancı e, yatırımcı e, isteksizliği var diyelim. Bunun temel nedeni de faizlerin oldukça yüksek olmasıymış gibi görünüyor. Bir de az önce anlattığımız e, küresel anlamdaki risklerin hali hazırda devam ediyor olması. Teknik anlamda baktığınızda dokuz bin beş yüz ve dokuz bin üç yüz önemli destek noktaları, e, dokuz bin yedi yüz elli ve on binde de direnç noktalarıymış gibi görünüyor. Büyük bir potansiyeli var bizim borsamızın, ancak para girişi olmaması ve faizlerin baskı yaratması kısa vadede yukarı doğru gitmesini engelliyor.
Konuşmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Küresel piyasalarda işlemler başladı. Bizim borsamız için artık az bir süre kaldı. Mustafa Aşkın, çok teşekkür ederiz Sabah Ajansı'na katıldığınız için. Özellikle tabii gözlerin çevrili olduğu emtia altında. Altın değerlendirdik. Kolaylıklar dileyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.